Selamlar. Yine yeni ve yeniden Kirkenes'teyiz. Bunu kutlamalıyız. Hadi kutlayalım ama kolonyayla. Vuhu. Kısmen içkili parti gibi. Kolonyada sonuçta fazla sıktığında kafayı buldurabiliyor. Ama kafamız nasıl güzel. O kadar değil de videoya girerken boynum koptu arkadaşlar. Çok böyle böyle böyle. Allah kahretsin, kafam koptu ya. Yine mekandayız. Ananı çok korktum. Binlerce ışık bana bakıyor. Mekanımıza geldik arkadaşlar. Ezildik evet ya. Yedik. Video bitti. Görüşürüz. Bu arkadaş düşman lan, geri geri gelirken de eziyor. Allah kahretsin. Neyse ki evimin direği var ya. Gözümün nuru, evimin direği. Bu benim evimin direği arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bayağıdır Calais Duisburg'daydık arkadaşlar. Kirkenes'te değildik ve madenden beni aradılar ama nasıl yalvarıyorlar. Ne olur gel işte yük götür falan filan dediler. Dün de gittim abi, sözleşmeyi falan imzaladık. Madenle yeni bir sözleşmemiz var. Hayırlı olsun, bir süre buradayız. Dün toplantıdan çıktık. Altıma da araba verdiler. Dediler ki eve böyle git. Bu arkadaş da gelip arabaya vurdu. Ya bu ne ruhsuz bir arkadaş. Böyle simsiyah, jantlarına bana kadar siyah, şöyle göstereyim. Beni dün madenden eve bununla gönderdiler. Şimdi de bununla yine madene ineceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Umarım dolandırılmayız yani. Altıma araba verdiler. Dün bana kahve falan ikram ettiler. Hizmet çok güzeldi. Ben bir korkmaya başladım arkadaşlar ama beni özlemişler. Ses boştu abi. Motor çalıştırıp yola çıkalım. Haydi bismillah. Evet, güzelce çalıştı. Benzinli bir araç. Arkadaş da geldi önümüze vurdu. Allah seni kahretsin. İmdatı sal abi. Abi bunda el freni var. Yapacak bir şey yok. Öyle geri geri gelelim. Ardından şu soldan çıkacağız. Arkadaş orayı kapattı. Adam düşman ya. İki kere bizi ezdi. Bilmem neler yaptı. Şimdi burayı kapattı. Allah senin belanı versin. Dorsesi de burada duruyor bak. Ne ruhsuz bir herifsin ya. Senin koyayım seni. Kaç arkadaşlar, biraz küfür et. Umarım duymamıştır. Olay yaşamaya gerek yok. Araba güzel. Araba cidden akıyor abi. Ananı anında da nazar değiyor. Bizde de öyle bir göz var biliyorsunuz. Hani kime iyi desek 2 saniye kalmıyor. Ya yiyor. Yavaş abi. Kavşağın içinde o adam var. Yavaş. Gel gel üstüme çık hayvan herif. Putperest ayı seni. O da nasıl oluyorsa artık. Abi adam çok laglı gidiyor. Bu nasıl bir internet ya? Neden böyle internetler var? Bizim şu arkadaşı geçmemiz lazım. Şu andaki tek önemli husus o. Şuradaki dönüşü de atlatınca onu geçelim abi. Bu arkadaş da herkesi geçiyor. Yani hem lagı var hem herkesi geçiyor. Evet, hız sınırı geldi. Geçemiyoruz. Allah da belasını versin. Neyse, maden yolunda ona saplarız arkadaşlar. Bugüne bugün altımızda son model olmasa da bir şirket arabası var. Ağzına sıça sıça kullanacağız. Şirket arabalarının doğası budur. İşte bizim değil abi, hayırdır ya. Şurada bir yapıştırıp şu arkadaşa saplayalım abi. Bas. Vutu tu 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 pat pat vutu tu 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 tu. Ananı sik. Dünya tersine döndü ya. Kıyamet yakındır ey ümmet. Birazcık böyle ufağından takla atmış olabiliriz arkadaşlar. Ama ben basıp gitmek istiyorum. Hız sınırı falan devreye giriyor. Bu ne saçma iş ya. Allah kahretsin sizi ya. Abi araba var gene gidi. Niye duruyorsun acaba sen? Yürü. Lan ben bir geçeyim de bir gideyim Allah aşkına. Yapacağınız işin ama. Araba iyi gidiyor ha. 150 beygir galiba bunlar. 1.5 veya 1.4 motor olması lazım. Harbiden akıyor da yakar kardeşim. Çok yakar bunlar ya. Bizimki de fakir düşüncesi. Aman yavaş. Diğer müdürün arabası galiba. Müdürüm iyi günler müdürüm.
Maden yoluna adım attık, ananı geri mi dönsek ya? Kader bizi geri döndürdü arkadaşlar. Madene gitmemizi hayat bile istemiyor. Ama yapacak bir şey yok. İştir abi. Ekmek parası kardeşim, ne yapacaksın? Yapıştır. Burada tatlış traktörümüz var. Selam olsun. Ananı avradını. Yol tutuş sıfır arkadaşlar. Araba yolu tutmuyor. Ananı avradını. Arabacım niye böyle yapıyorsun? Tutsana yolu. Biraz tehlikeli bir yolculuk olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Umarım ölmeyiz. Öldük. Aman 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 aman, nereye geldik? Daha demin evdeydik ya. Keşke evde kalsaydık ya. Ananı avradını, araba zıplıyor, bir şeyler oluyor. Ne oluyor bu arabaya? Ya Rabbi ya. Bana bu arabayı niye verdiklerini anladım. Araba çünkü ya demiş. Ananı Puh. Gel üstüme çık gel. 100 verdik tepemize çıkacağınız. Pısıldı da araba. Araba pısık oldu. Önünü basan <laughs> altına Şahin gibi oldu. Ankara'da çok maalesef onlar. Arabaya büyü yapmışlar. Ondan sonra da bana vermişler böyle gebereyim diye. Her şey bir plan projeymiş. Ben de diyorum ki bunlar bana niye araba verdi? Ananı sirmağa gittik. Ama çıkmasını da biliriz. Oy maşallah. Oy maşallah. Ne var lan, ne var? Top. Amına. Senin kornanı neyse, daha güvenli ve daha dikkatli bir şekilde gitmeye çalışacağız arkadaşlar. Başa gelen çekilir, yapacak bir şey yok. Sakin sakin gidince aslında pek de bir problem yok gibi. Allah'ım inşallah ölmeyiz Allah'ım ya. Arkadaş dönecekti de biz birazcık ibnelik yaptık. <laughs> Bak bak korna basıyor bak. Kusura bakma, anlayamadım ya. Oo, aman aman aman. Sanırsın drift atmaya geldik. Bu nedir ya? Kütüklere selam, yola devam. Bu arkadaş niye burada duruyor? Arkadaş niye burada duruyor? Ne olur? Ananı durduk. Vallahi durduk. Bu yeni fren sistemi işte. Ananı fren sistemi bu. AS, ABS değil. Öndeki dorse ne güzel boş. Bizi oraya yükleseler de götürseler ne var ya? Dayıya bir rica etsek alır mı bizi? Arkasına bineyim. Oturayım böyle etrafı izleyerek gideyim. Ne güzel olur. O niye o kafayı yoruyorsak? Neler var galiba. Duydu geliyor lan. Ananı avradı. Kaç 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 kaç. Herkese laf atıyoruz. Herkes peşimize takılıyor. Ben normalde arabayı öndekileri geçip gitmem lazım ama daha düz gidemiyoruz. Allah da belasını versin böyle araba ki vermiş. Vermiş. Vermese böyle olmaz. Ellerin oldum, ellerin ol yorulmuş. Uhu! Onu bunu gönlüne ömürlük diye. Gece gibi gönlün ananı gönlünü Çakıldık. Gerçekten de çakıldık.
Türkiye'nin en sevilen radyolarını kesintisiz canlı dinleme keyfi ve sana özel play.
Ananı yok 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 yok, hayır hayır hayır, öyle şeyler istemiyorum. Ne demiş No 1? Bir uçaktık düştük, bir gemiydik battık. Değil de burası neresi ya? Allah Allah. Burası neresi? Artık bir doğru düzgün gidelim ne olur ya. Ama ne demişler? Birisi size durduk yere iyilik yapıyorsa ondan korkun abi. Bak bana yaptılar. Çok mutlu oldum. Mal gibi atladım hemen. Aa dedim, bana araba verdiler. Ne kadar güzel, basacağım dedim. Ya yedim arkadaşlar. Başıma gelenleri görüyorsunuz. Bana büyülü okunmuş, muska yazılmış, üflenmiş araba verdiler. Araba yol tutmuyor. Yani Şahin'le gitsek bundan daha konforlu. Ama yavaştan alıştım gibi ya. Sana ne, sana ne, sana ne, bana ne.
İn aşağı birader, tutanak tutacağız. Arkadan vurdum da ben biraz. Gerçi kendimi niye ispiyonluyorum lan? Arkadan vuran suçlu değil mi? Hem suçluyuz hem salaz ya. <laughs> Niye inip kendini ispiyonluyorsun? Adam fark etmedi bile. Ama bura niye ilerlemiyor ya? Düdü. Ne yapıyor bu arkadaş? Karşıya mı yol veriyor? Sıkıntı yok abi. Şu adam da geçsin, ardından biz de ilerleriz. Bu kadar verme ha. Değeri kalmaz. Her önüne geçene vermeyeceğim. Önümüzdeki tırlar falan çok büyük ya. Ben kendimi bebe gibi hissediyorum böyle. Minnoş anında kalmış gibi hissediyorum. Geçsek mi ama ya? Fazla da şey yapmıyorum. Ben şımarık bir çocuğum galiba. Bas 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 bas. Bu tut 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 pat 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 pat. Bu tut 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 tut. Dörde çektim arkadaşlar. Geçiyorum. Dayı kaç kenar dayı. Ananı avradı. Sıkıntı yok, iyiyiz. Gökyüzü niye böyle oldu lan? Yağmur mu yağacak? Araba sonuçta şirket arabası. Yollar da açık ya. Güzel.
Sıradaki hareket için derin bir nefes alıyoruz.
Yok almayacağım. Teşekkür ederim. Madene yaklaştık arkadaşlar. Son gaz son vites. Onun ona. Oluyor kardeşim, bak işleri büyüttük. Madene geri geri iniyoruz arkadaşlar. Burada insanlar durmuş. Yavaş abi. Frenleri güzel ama bak frenlerini seviyorum. Arabanın tek şeyi frenleri olabilir. Çek imdat abi. Tabi bu bir el freni. Böyle kalkık arkadaşlar. Dimdik bir el frenimiz var. Sıkıntı ne ya? Şu arkadaş az daha ilerleyebilir. Birader yürüse ya. Adam orada uyuyor galiba. Ben de geçerim abi. Sıkıntı yok. Hocam iyi uykular. Gerçi uyandırdık biraz ama olsun. Bu niye burada kalmış abi? Adam iki kalkmıyor ya. Benim geçebileceğim bir yer var mı? Onu düşünüyorum. Şuradan geçebilir miyiz? Geçsek de bir yere gidemeyiz. Arkadaki biraz ittir adamı da gitsin ya. Lastik yazılarına bak. Rengarenk. Ama hadi artık ben mi buradan ittireyim? Ne yapayım <laughs> abi, çıkmıyor ya. Yavaş yavaş birader. Aman benim arabama vurma. Yavaş lan. Neredeyse vuracak ha. Arabada efsane ya. Şu duruşa bak ya. Arkadaş yok oldu. Gel dayıoğlu gel. Gel sen geç, ardından ben fırlayayım. O da geldi. Geç sen de geç. Sonrası rampa abi, adamlara yol verelim. Arkadaş kepçe götürüyor. Üstüme düşmez inşallah. Kulübün Rabbin nasıl verek düşmedi arkadaşlar. Yavaş. Şimdi üstüme bu düşebilir. Tekrar bir okuyalım ve bana taktı. Allah da kahretsin. Az geri alalım. Şöyle geri alırsak alamadık. Ama geç artık, çıkamıyor. Lastik yazlarına bak. Zorla gözümün içine sokuyorlar. Kafayı yiyeceğim ya. Geç artık sen de. Dünyaya yol verdik gene bir türlü biz gidemedik. Üstüme şimdi de bu düşebilir. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Ne olur düşmesin ya. Ana sonu gelmiyor. Yolun sonu gelmiyor ya. Gideceğim abi artık ben, yapacak bir şey yok. Gel. Nasıl bir tır bu ne ya? Ne öttürüyorsun? Ne vardı öttürüyorsun? Ne? Geç şuradan git. De ananın. Git artık git. Buradan geçersin. Buradan geçemiyorsan zaten tır sürme ya. Allah'ım tipe bak, 5'le gidiyor. Hadi artık ya. Ne senin süreceğin tırı da senin de. Allah da belanı versin. Gel. Hala 5'le geliyor. Geri zekalı mısın hocam? Sakat mısın? <laughs> Aman afriyatçı da geliyor. Bunların ardı arkası kesilmiyor. Gel afriyatçı gel. Bu yanlı gel. Gel artık. Nihayet. Öf vallahi bitmiyor ya. Vallahi bitmiyor ya. En azından bu arkadaş hızlı geçiyor. Helal olsun abi. O da geliyor. Puh. Hocam kalma orada. Hadi lütfen kalma ya. Ne olur kal. Kaldı. Ananı avradını s**eyim kaldı. Böyle bir dönüş yok ama ya. Buradan böyle dönülmüyor senin ben. Adam gitti lan. O da geliyor. Gel. Sen de geç abi. Ya bitmiyor. Vallahi bitmiyor ya. Puh. Şuradan kafayı sokacağım. Gerisi de umurumda olmaz. Gelme. Daha nereye geliyorsun? Ne? Dünyaya yol ver. Daha nereye geliyor? Güzel geçti adam. Tebrik ederim. Diyeceğim orada ya yedi ama benim umurumda değil. Nereye geliyorsun sen? Ben ortadan geliyor piç. Aman sen amına koduklar. Bir yol verelim dedik, 50 kişiye verdik. Folloş olduk ama. Asla bas. Madene uçarak girelim de havamız olsun. Aman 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 anana. Nereye geliyorsun? Nereye geliyorsun? Acaba sen nereye geliyorsun?
Niye oradan geliyor? Ne yapalım şimdi? Durup birbirimizi öpelim mi? Ne istiyorsun? Nedir yani? Aşk mı başlasın? Kafasından maytap patlattı. Selamlar, selamlar. O da çok ruhsuz bir adam ya. Ulan Osman abi. Yıllarımız geçti seninle. Bir kere bile gelip sarılmadın. Araba dönmüyor. Araba dönmüyor. Araba delikanlı bir araba. Sözünden de dönmüyor. Yoldan da dönmüyor. Böyle arabanın da ben tam bildiğin ölelim diye araba vermişler. Şöyle bir yanlayarak gidelim. Yanlayamadık. Birazcık genişten döndük. Sanırsın 5 dorse var. Amına koduğumun madeni de arabası. Neredeyim lan ben? Kara deliğe girdik arkadaşlar. Bu arabayı bana verenin de bu madeni yapanın da tam. Kapat motorda. Çek imdatı da in abi. Puh senin gibi arabanın ölüm makinesi ya. Yol tutmuyor abi arabaya. Ama ben ölmem. Maden ayağını denk al. Adamlar ölelim diye araba vermişler. Siz kaçın kurasınız oğlum? Daha öncelerde de ne demiştik? Maden büyükse sebebi benim. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve bu lanet arabaya beddua etmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. İmdatsız kalmayın. Az kalsın ölüyorduk şekerim ya.